Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda yeniden karşınızdayız. Sizler için sevilen oyuncumuz olan güzeller güzeli Hazal Subaşı'ndan yepyeni paylaşımlar sizler için geliyor. Sizler de Hazal Subaşı'nı özlediyseniz, onun paylaşımlarını merak ediyorsanız videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Güzel oyuncumuz bildiğimiz gibi Çukur dizisinde yer alıyor ve Nehir karakterini canlandırıyor. Sergilediği performansla, oynadığı oyunculuğuyla herkesin beğenisini toplayan, gönüllerde taht kuran Hazal Subaşı'nın en son Instagram fotoğrafları sizler için geliyor. Hazal Subaşı'nı seviyor ve destekliyorsanız kanalımızı izlemede kalmayı ve bildirim zilini tıklamayı unutmayın ki gelen yeniliklerden sizlerin haberi olsun. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda da fikirlerinizi bildirmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.